Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farm Simulator 2020'deyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni harita ve yeni modlar ile tekrardan birlikteyiz. Aslında bir önceki haritalarımızda aynı. Ama bir tek maalesef hayvancılık yapamıyoruz. Geri kalan her yer aynı ve birkaç tane modu eksik. Sadece o kadar. Başka eksik olan bir şeyi şu anlık yok. Hemen haritamızı gösterelim. Büyük tarlalarımız, küçük tarlalarımız. O zaten çim tarlası hemen burada. Şöyle aldığımız yerde bir numara. Başka bir şey yok. Satış noktaları, tarlaları, derenin besi hayvanları var. Samanlık yok tabii ki de. Ayrıyeten çiftlik silosu filan var ama maalesef hayvancılık yok. Hemen şöyle arkamızda zaten hayvancılık. Hemen ineklerimizi alıyorduk ama bu modumuzda maalesef yok. Hemen şöyle mağazamızı gezelim. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar pek fazla modumuz yok. Azıcık ama megabyte falan gayet iyi. Düşük sistem isteyen, yani düşük megabyte isteyenler için gayet de iyi bir harita. Vay be. Uzun zaman oldu gerçekten bu haritayla oynamayalı. Hemen tekrardan tohumlarımızı doldurduğumuz yer, suni gübremizi doldurduğumuz yer, spreyimizi doldurduğumuz yerler. Hemen çiftlik silosunun yanında. Buradan doldurabilirsiniz, göstermiş olalım. Etrafında garajlar, çiftlik silosu ve dolum noktaları var ve ayrıyetten araç yıkama ve su doldurma yerlerimiz var. Hayvancılık aletlerimiz olsaydı hayvan işi yapabilirdik ama olmadığı için maalesef ki yapamıyoruz. Ve ayrıyetten burada su ve yıkama yeri var. Evet, araç işletim maliyeti 57 dolarmış.
Hemen çıkalım, haritamızı az çok gezelim. Bir sonraki bölüm ayçiçek hasadı yapmak istiyorum büyük tarlada. Hemen şöyle tarlamızı gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi çok fazlasıyla büyük bir tarlamız var. 3 milyon 33 binmiş aldık. Hatta şunu alalım. 4 milyon 108 bin. 3 milyon 476 bin. 1 milyon 628 bin. Geri kalan tarlaları da alalım. 729 bin. 1 milyon 144 bin. Bunun da pamuk varmış. 727 bin. 1 milyon 497 bin. Evet, geri kalanları zaten satış noktası. Evet, bir tarlamız daha kalmış. 4, evet 10 tane tarlamız var. Biz 9 numarada sarı olan da hasadımızı gerçekleştireceğiz. Bayağı bir biçer döver falan alırız artık. Biçer döver alıp bayağı büyük bir hasat yapacağız. Tüm tarlayı bitirene kadar uğraşırız artık. Bir önceki haritada yapacaktık ama maalesef ki nasip olmadı. Haritada birkaç sıkıntı çıktı. Evet, şöyle dönelim, yoldan devam. Yolumuz upuzun. Araç hızlı olduğundan dolayı bu aracı aldım. Geri kalanları hiç hızlı değil. 50 kilometre falan basıyor. Evet, hasada hazırmış. İyi. Oo, pamuklar da hazır ama pamuk hasadı yapacak aracımız yok. Maalesef. Ne yapalım? Yapabileceğimiz bir şey yok. Kaç kilometre? 80. Ben de zaten 80'e gidiyorum. En fazla o kadar çünkü. Evet, geldik tarlalarımıza. Aslında her tarla zaten bizim. Hem solda hem de sağda görmüş olduğunuz gibi sağda hazır durumda bizi bekliyor. Bayağı bir büyük hasadımızı yapacağız. Bir 6 biçer döver falan almayı düşünüyorum yani. Çünkü yap yap bitmez. Belki bıkıp da bırakabiliriz. O yüzden hızlıca olmasını isterim. Hatta bu bölüm alalım ya. Biçer döverlerimizi de alalım. Onları hem yerleştirelim. Bir sonraki bölümde hemen hasada başlarız.
Vay be, burada böyle yerler mi varmış? Burasını gezdiğimizi hatırlamıyorum. Evet, hemen burası satış noktası. Diğeri de galiba Leri'nin besi hayvanları. Neredeymiş o be? Evet, Animals diyor. Evet, burasıymış. Buradan hayvanlarımızı alacaktık ama olmadı maalesef. Evet, şimdi hemen biçer döverlerimizi alalım. Evet, bir bu biçer döverimiz var 17.100 litrelik. Bir de 14.100 litrelik biçer döverimiz var. Yine ideal 9 T'lik alalım. Yapacak bir şey yok. Şundan 6 tane bir alalım. En iyisi bu da ondan. Tamam. Bu 12 metre, bu 9 metre. Tabii ki de bu. Ayçiçek ve mısır bununla hasat ediliyor. Bu başlıkla hasat ediliyor. Hemen şöyle doldur bakalım 6 tane. Evet, tamam. Hemen araçlar kısmından araçlarımızı bir satalım. Sat. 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 Yenilerini alacağız. Evet, şimdi romork vardır inşallah. Evet var, tamam. Burgu vagonumuz ve tırımız varmış. Herhalde bir tane yeter ya. Bir de ayrıyetten burgu vagonu da alırız. Sonradan belki olur. Evet, hemen takalım.
Şöyle tarlanın kenarına doğru götürelim aracımızı. Nereye koysak şimdi? Ortaya götürmeyelim. Ortada kasma ihtimali var. Şöyle kenarda dursun bu. Bayağı bir büyük tarla olduğundan yetişemeyecek galiba. Biz burgu vagonunu da alalım. Hatta iki tane alalım. Kafi olsun. Evet, şimdi romorklar 600 dolar iyi. Diğerine kaç lira verdik? 0 dolar. İyi iyi. Sıkıntı yok. Traktörlerden de zaten yine çift tekerli veriyor. 840 HP olsun. 613 kilowatt. Evet, bakalım içine. İçi de iyi, tamam. Sıkıntı yok. Hemen şöyle romorkumuzu takalım. Bu otomatik mi açılıyor yoksa hiç boşaltmıyor mu? Yani ona göre alalım. Bir deneme yapalım bakalım. Neyse, hasadı aldığımı belli olur. Onu öğreniriz. Birisini de tekrardan buraya koyacağım. Diğerini de diğer uca koyacağım. Ama bununkisi uzun sürecek. Onu sonradan koyarım. Biçer döverleri yine biri birine, biri de diğer ucuna koyarız. Evet, hemen şunu alalım. İlk sıradakini. Tamamdır. Şimdi seni hemen şu uca koyayım. Diğerlerini de artık ayarlarım ya. Fazla uzun videoda olsun istemiyorum. Hemen şu aradan bir geçelim. Aa, bank varmış.
Evet, hemen şunu da şuraya koyalım, bir ölçüm yapalım. Ona göre bir park edelim aracımızı. Tamam, buradan aldı mı gidersin artık. Aynen böyle basar gidersin. Hemen ikincisini de koyalım. Videomuzu bitirelim. Geri kalanları ben yerleştiririm. Tamamdır. Bunu da acaba diğer uca mı koysak? Valla şu an bilemedim ya. Şöyle bir gidelim. Bunu da ortadan verelim madem. Üçlü üçlü yapacağız. Birini şu uca koyduk zaten hemen. Şöyle. Kırmızı yanıp şu anda işaretledim. Diğer ikincisini ortaya koyacağım. Diğerini de en köşeye koyacağım, sağ tarafa. Diğerleriyle aynı olacak. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Yani gayet de iyi olacak. Umarım. Yani 3 önde 3 önde olacak. Ama tabii aralıklar falan koymak lazım. Yani bir şekilde ayarlayacağız. Yanlı, düzlü bir şekilde koyacağız biçer döverlere. Bunu da ortadan verdik mi? Tamam herhalde. Diğerini de köşeden koyacağım. Diğer üçünü artık yanlama falan halledeceğiz. Şöyle tam 9 numaranın üst tarafına doğru geçireyim seni. Tamam, burası iyi. Buradan bir daha gidersin, gelirsin. Bayağı bir ayçiçek hasadı büyük olacak. Yani bayağı bir büyük ayçiçek hasadı olacak. Umarım iyi, güzel, hasılatlı paramızı alacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Harita linkini 3780 abonede ve 30 like'da vereceğim arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Artık bir sonraki bölümümüzde büyük ayçiçek hasadını yapacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.